Bunun adı Fethiye'nin eğri bacaklı yağmuru diyorlar. Özellikle bu mevsimde geldiğiniz zaman bu muhteşem manzarayı burada hep beraber e, yaşarsınız. E, hatta yaşatırız. Yağmurun şekline bakarsanız bu burada meşhurdur. Eğri bacaklı yağmur. Bunu hiçbir ülkede, hiçbir başka memlekette görme şansınız yok. Üst taraf kuru kalır ama belden aşağısı sürekli ıslanır. Bunu da lütfen dikkate alırsanız sevinirim. Bugün hiç olmadığı kadar bu yağmurun keyfini yaşıyoruz. Oh! Evet, yukarıda biraz e, teneke var. Muhtemelen onlar yuvarlanmış olabilirler ama biz bu yağmuru ve bu havayı tam dört beş aydan beri hep bekledik, bekliyorduk. Nihayet e, geldi. Artık bunun keyfini çıkartıyoruz. Geldiğiniz zaman da e, bizim Fethiye'miz Seydikemer bölgesi komple böyle. E, bunlar sana anlatılmaz, yaşanır. Şimdiden e, ben sizlere iyi keyifler diliyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.